Selamlar, merhabalar, Kamupersonel.com haber kanalımıza hoş geldiniz. TYP ilanları başladı, yine devam ediyor. 930 işçi personel alınıyor. 2 şehir 13 ilçe personel alımı için İŞKUR ilanı yayınladım. Ayrıntılara geçiyorum. Samsun İlkadım ilçesi İlkadım Kaymakamlığı 313 180 numara ile 16 kişi alıyor. Samsun Kavak ilçesi 10 kişi alınıyor. 313 178 numara. Samsun Havza ilçesi Havza Kaymakamlığı 16 kişi alıyor. 313 177 numara. Samsun Merkez ilçesi Samsun Valiliği İl Yazı İşleri Müdürlüğü 138 kişi alıyor. 313 018 numara. Adıyaman Tut ilçesi Tut Kaymakamlığı ve 15 kişi alıyor. 313 181 numara. Adıyaman Samsat ilçesi Samsat Kaymakamlığı 10 kişi alıyor. 313 186 numara. Adıyaman Sincik ilçesi Sincik Kaymakamlığı 15 kişi alıyor. 313 182 numara. Adıyaman Gerger Kaymakamlığı Gerger ilçesinden 15 kişi alıyor. 313 183 numara. Adıyaman Kahta ilçesi Kahta Kaymakamlığı 75 kişi alıyor. 313 185 numara. Adıyaman Merkez ilçesi Adıyaman Valiliği İl Yazı İşleri Müdürlüğü 465 kişi alıyor. 313 184 numara. Adıyaman Çelikhan ilçesi Çelikhan Kaymakamlığı Çelikhan ilçesinden 15 kişi alıyor. 313 039 numara. Adıyaman Gölbaşı ilçesi Adıyaman Gölbaşı Kaymakamlığı Gölbaşı ilçesinden 100 kişi alıyor. 313 041 numara. Adıyaman Besni ilçesi Besni Kaymakamlığı Besni ilçesinden 40 kişi alınacak. 313 038 numara. Başvurular 13 Ağustos'ta sona eriyor. Başvurularınızı İşkur e-şube üzerinden yapabilirsiniz arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.